Nilüfer. İn rantı yüksek mahallelerinden Odunluk'un yıllarda korkunç bir beton saldırısına uğradı. Bölgenin prim yapması M. Müteahhitlerin iştahını kabarttı. Yerel yönetimlerin tutumu da benzer yönde olunca inşaatların önü açıldı. Orantısız yoğunluk artışları ile Odunluk içinden çıkılmaz bir hal aldı. Bilhassa hafta sonları yaşanan keşmekeşe karşın mahalledeki yapılaşma arzusunun devamlılığı şaşırtıcı. Odunluk'la ilgili Lefkoşe Caddesi, Karşıdağ Sokak, Orhangazi Caddesi arasını kapsayan yeni bir bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği hazırlandı. Mayıs ayında ilçede kabul edilen değişiklik Haziran'da Büyükşehir Meclisi'nde de onaylandı. Peki, bu plan değişikliğine hangi gerekçeyle ihtiyaç duyuldu derseniz sizi Bursa'da artık bir klasik halini alan hikayeyle yine baş başa bırakacağım. İnşaat firmalarının adı, beton yığınlarının yeri değişse de karşımıza çıkan manzara aslında hep aynı. Gelin, iki bin on altı senesine dönelim. Bugünlerde yapılaşmaya açılmaya çalışılan Emniyet Genel Müdürlüğü Polis Bakım ve Yardım Sandığı na ait arazinin yanındaki şu an on altı apartmanın olduğu alanla ilgili yapılan plan değişikliği iki bin on altıda belediye meclislerinde, Nilüfer ve Büyükşehir, kabul edilmişti. Mevcutta konut dışı kentsel çalışma alanı iken birileri yararlansın diye, bu hikayede başrolde Bakyapı var, söz konusu mevki ticaret ve konut alanına çevrildi. Bu hukuka aykırı plan değişikliğine akademik odalardan itiraz geldi. Yargıya gidildi. Dava açıldı ancak mahkeme süreci devam ederken binalar çoktan dikildi. Çünkü ne hikmetse yürütmeyi durdurma kararı verilmedi. iki bin on dokuz A gelindi. bir bölü bin ölçekli Odunluk uygulama imar planı kapsamında yer alan Odunluk Mahallesi eski, dört bin altı yüz seksen dört ve iki yüz kırk dokuz adalar yeni, yedi bin beş yüz yetmiş altı eksi yedi bin beş yüz yetmiş yedi adalara ilişkin Nilüfer ve Büyükşehir Belediye Meclislerinde iki bin on altıda onaylanan uygulama imar planı değişikliği Bursa birinci İdare Mahkemesi tarafından iptal edildi. Bursa birinci İdare Mahkemesi, plan değişikliğini, bir bölü bin ölçekli Odunluk uygulama imar planı değişikliğinin üst ölçekli planlara aykırı olduğu, artan nüfus yoğunluğunun donatı eksikliğine neden olacağı ve plan bölgesi içindeki donatı standartlarını düşüreceği sebebiyle planlama ilke ve esasları ile şehircilik ilkeleri, mevzuat ve kamu yararı yönünden hukuka aykırı olduğu gerekçeleriyle iptal etti. İşte bu sebeple Odunluk'la ilgili yeni bir bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliğine ihtiyaç duyuldu. Binalar inşa edildiğinden plan boşta kaldığı için tekrar plan değişikliğine gidildi. Geçtiğimiz Haziran'da onaylanan planla bölgenin imar durumu iki bin on altı öncesindeki şartlara getirildi. Ancak dediğimiz gibi iş işten çoktan geçti. Yeni plana göre ancak iki katlı yapılar yapılabiliyor, mevcuttaki binalar ise altı kat. Halk dilinde durumun özeti şu, yeni önerilen plan onaylandı, askıya çıktı, itiraz olmazsa yürürlüğe girecek ki başka hali mahkeme kabul etmeyecek, üstündeki tam on altı bina kaçağa düşecek. Şaka gibi değil mi? Yahu buradan ev alanların ne suçu, günahı var peki? Akademik odalar geriye dönüşü mümkün olmayan sonuçlar ortaya çıktığından tam da bu nedenle mahkemelerden yürütmeyi durdurma kararı alınmasını talep ediyor.
Nedense yargı y. Yürütmeyi durdurmaya hükmetmiyor. Göz göre göre kent suçları işte böyle işleniyor. Şimdi biz neye yanalım? Uygunsuz planın o tarihlerde iki belediye tarafından onaylanmasına mı? Dava sonuçlanana kadar inşaatın bitmesine mi? İptal sonucu boşa düşen planın yeniden eski niteliğine döndürülmesine mi? Neye yanalım? Yeni önerilen plana uyması için o binaların tıraşlanması lazım. Peki, tıraşlanacaklar mı? Sizce? Bursa'nın kupon arazilerini bekleyen tehlike. Osman Gazi Demirtaş. Taki yaklaşık seksen dönümlük dev eski tütün depoları arazisinin niteliğinde Ankara'da yapılan parsel bazlı plan değişikliklerinin Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile onaylandığını geçtiğimiz cumartesi bu köşede duyurmuştuk. Yerel iradenin yok sayılmaması iyi. Çin senelerdir mücadele veren iki bin dokuz ila iki bin on dört, iki bin on dört ila iki bin on dokuz Osman Gazi Belediye Meclis Üyesi Cemil Aydın, Bursa kamuoyunda eski tütün depoları arazisinin akıbetini sorgulayan tek isimdi. Görevi sona erse de bir kent müfettişi gibi şehirle ilgili gelişmeleri yakından takip etmeyi sürdüren Aydın, Ankara'da yapılan parsel bazlı plan değişikliğinin ardından dikkat çeken bir açıklama yolladı. İmar uygulama planları yapma yetkisi olan Ankara merkezli kurumların Bursa yerel y. Yönetim erklerini yok sayarak şehrimizde geçmişten bugüne ruhsat ve imar uygulamalarına onay vermesi ihtiyaç, estetik, yapılaşma ve şehircilik planlanması adına uygun değildir. Daha önce defalarca gerek Osman Gazi Belediye Meclisi'nde gerekse diğer platformlarda ifade ettiğim gibi şehrimizde ne yapılacaksa, ne karar verilecekse yerel meclislerin, Bursa dinamiklerinin tartışma ve görüşleri doğrultusunda irade ortaya çıkmalıdır. Belediyeler Bursa'nın Ankara'dan y. yönetilmesine karşı direnç göstermezse bir sabah uyandığımızda kentin diğer kritik kupon arazilerinde de Cumhurbaşkanı kararı ile benzer değişikliklerle karşılaşmamız mümkün. Cemil Aydın, açıklamasının devamında bu tehlikeye dikkat çekti. Uludağ, I N yönetiminde, eski tütün depoları arazisinde, Yunuseli Havalimanı arazisinde, Nilüfer Kültür Alanı'nda, yakın ve orta vadede Paşa Çiftliği'nde, örnekler çoğaltılabilir, Bursa yok sayılmamalıdır. Eski tütün depoları arazisi konusunu yıllardır her platformda ısrarla gündemde tutmaya çalıştık. Bursa'nın değerlerini Bursalılar değerlendirsin, yerel yönetim erklerimiz yok sayılmasın, belediye başkanlıklarımız takipte olsun dedik. Özellikle demiryolu altı tabir edilen mahallelerimizin hastane ihtiyacı başta olmak üzere kamuya faydalı diğer projelerde kullanılmalıdır önerisini hep ifade ettik. Maalesef, eski tütün depoları arazisi de göz göre göre gitti. Buradan yola çıkarak, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı başta olmak üzere tüm alt belediyeler şehrimizin ruhunu, estetiğini ve planlamasını bozacak oldu bittilere dur diyebilmek için bahse konu arazi, mekan ve tesisler için kendi iradelerini belirten önleyici, zorlayıcı meclis kararlarını almaktan çekinmemelidir. Zira başka Bursa yok.